Uç kısımdan aşağıya on santimetre kartonun tam ortasına işaret koydum arkadaşlar. Bunu buradan karşı tarafa deleceğiz. Bunun için matkap yardımı alacağım. dört taneyi birbirine eklediğim için matkapla karşı tarafına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldik. Bunun buraya taktığımızda biraz rahat dönmesi gerekiyor. Bu nedenle bu arayı biraz daha genişleteceğiz. Bir, bir büyük matkabı almamız gerekecek. Evet, şu an rahat bir şekilde dönüyor. Şimdi diğer tekerleklerden bir tanesini tekrar delerek uç kısma takacağız ki bu dönerken şu şekilde sallanmaması için. Bunu ufak matkapla delebiliriz. İlla matkap kullanmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Evinizde delebileceğiniz herhangi bir alette de delebilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar, hem önden hem arkadan fazla sıkıştırmadan sadece sallanmasını önlemek amaçlı sıkıştırırsanız bu burada hareket etmez. Bunu buraya yapıştıracağız arkadaşlar tekrardan.
Burada silikonumuzu açalım, ısınsın. Silikonumuzu sıkalım. Geriye çıkmasın. Bu kadar yeterli. Şu an burada rahatlıkla dönüyor. Diğer parçalarına geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar son kalan üç parçayı birbirine yine yapıştıracağız. Silikon yardımıyla tekrardan yapıştırıyoruz. Bunları da Japonla yan tarafından dağılmaması için. Çünkü bu burası dönen aksam olduğu için biraz sağlamlaştıracağız.
Kurumasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, kurudu arkadaşlar. Tekrar bunu takabilmemiz için ortadan delmemiz gerekiyor. Matkap yardımıyla deleyim. Bunu da en uç kısma takıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu buraya yapıştıracağız. Uç kısmını da keseceğiz arkadaşlar. Bu kısma kanatları takacağız. İsterseniz alt kısmına Japon yapıştırıcısı sürüp takabilirsiniz. Silikon her tarafa dağılıyor. Arkadaşlar şu anlık bu şekilde gördüğünüz gibi işleme devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, artan parçamızı kestik uç kısmından. Şimdi diğer tarafına geleceğiz. Buradan, buradan ve üst kısımdan delik delerek buraya çubuk yerleştireceğiz.
Orta kısımdan deliyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde karşı taraftan deldik ve bir de üst kısımdan deliyoruz. Bir de arkadaşlar bu tarafa koyduğumuz bu ilk yuvarlağın üst kısmından bir delik deliyorum.
Anne, anne,
Sadece üst kısmını deliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çubukları kestik. Küçük olan çubuğumuzu arka kısımdan çek, çıkacak şekilde sıfıra gelecek şekilde buraya taktık. Uzun çubuğumuzu üst kısma takıyoruz ve iki adet kısa çubuğumuzu da yan taraflara takıyoruz. Sonrasında diplerine silikon sıkıyoruz ve pervanesinin yapımına geçeceğiz. Burada üç adet lastikle bunu çevirmeye çalışacağız. Olacak mı? İzleyeceğiz, göreceğiz. Almış olduğumuz lastiklerimiz var. Şu şekilde takacağız arkadaşlar. İzleyeceğiz, göreceğiz nasıl olduğunu ya da olacak mı, olmayacak mı? <clears throat> Normal şartlarda bu şekilde dönmesi gerekiyor arkadaşlar. Bitince bakacağız. Evet arkadaşlar, ortaya bir yuvarlak çizdim. Aynı şekilde beş buçuk olarak şuraya gelecek şekilde etrafına burada bir tane pervane çizdim. Bir pervane buraya çizeceğim. Bir pervane de yanına çizeceğim. Buradan kesip pervaneleri diğer tarafa yapıştıracağız. Siz de aynı şekilde pervaneleri çizerek yapabilirsiniz. Ben önce bir pervanenin birini keseceğim. Kestikten sonra alıp karton üstüne koyup işaretleyip tekrar aynı çizimi yapacağım ve keseceğim. Evet arkadaşlar, kestiğim parçayı kartonun üzerine yerleştiriyorum. Etrafından çiziyorum. İkinci kanadı yapabilmek için yine aynı şekilde çizmiş olduğum yuvarlağın etrafına üçüncü kanadı çiziyorum. Bunları da keserek çıkartacağız. Evet arkadaşlar, kestiğim parçaları yapıştırıyorum. Tabii soğumadığı için düşüyor şu an. Kanatlarımız bu şekilde.
Silikonumuz soğumaya başlasın. <clears throat> Bir yandan da Japonlayalım. Daha çabuk tutar. Yine arka tarafından da Japonlayacağız. Öncelikle burayı bir kurutalım. Fısfısından sıkabiliriz Japon yapıştırıcısını. Evet. Şu anlık pervanemiz hazır gibi. Alt bağlantısını yapacağız arkadaşlar. Ve okula gönderilmeye hazır olacak. Belki çalışacak, belki çalışmayacak. Tam da emin değiliz. Ama biz projemizi gerçekleştireceğiz. Sonucu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yere sabitleyebilmemiz için arka kısmına şu şekilde ayak yapacağız. Ayak yaptıktan sonra büyük kartonumuzun orta kısmına şu şekilde dikeceğiz. Hem önden şu şekilde hem arka kısmından. Tabi şuradan iki tane atmam gerekiyor. Büyük olduğu için devrilebilir. Arka kısmına da lastiklerini takacağız. Sonrasında çalışıp çalışmadığına bakacağız. Gerçi bizim için çalışsa da çalışmasa da fark etmiyor. Bizim amacımız ödevimizi yapmaktı. Onu da yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bir tanesini taktım. Diğerini de aynı şekilde takıyorum.
Çift taraflı iki tane. Ön tarafa da iki tane takacağım arkadaşlar. Devrilmemesi için. Sonrasında kartonumuzun üzerine yapıştıracağız. Bunları aynı şekilde silikonla yapıştırıyoruz. İki tane daha yapıyorum arkadaşlar. Diğer iki taneyi de kestik. Bunları da bu tarafa yapıştıralım. <clears throat> Öncelikle bir tarafı, alt tarafın sıfır olmasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda veya yukarıda olursa oturtturamayız. Aynı şekilde yan tarafına da koyuyoruz. İsterseniz bir tane de ayak yapabilirsiniz arkadaşlar. Fakat dengede durmayabilir. Benim kartonum kalındı. Kalın olduğu için ağır oldu. Bu nedenle dengede durması için çift taraflı ayak kullanıyorum. Evet arkadaşlar. Bu şekilde yapıştıracağım. Alt kısmına geçiyorum. Şu anlık silikonum bittiği için biraz sıkıntı yaşadım. Arka tarafından bastırayım. Çünkü şu an değiştirme gibi imkanım yok. Yarısını yaptım. Donmaması için bir an önce yapıştırmam gerekiyor.
Evet, bakalım nasıl olacak. Şu an gördüğünüz gibi elle çevirdiğimde güzel. Lastikleri takıyoruz. Bazı izlediğim videolarda kendisi hareket ediyordu. Lastiğin birini katlayalım. Tekrardan bakalım. Maalesef arkadaşlar dönmüyor. Fakat söylediğim gibi dönmesi çok önemli değil. Bizim amacımız ödevimizi yapmaktı. Biz burada rüzgargülü ödevimizi başarıyla bitirdik. Siz denediğinizde dönerse bana da yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Beni takip etmeyi unutmayın. Diğer videolarımı da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.